Abdulhalim Memduh İkinci. Abdülhamit döneminin en hürriyetperver gençlerinden şair bir hukuk talebesidir. Ahmet Rasim çok canlı bir portresini şöyle çizer. Zayıf, sivri bir kafa, sivri bir yüze çizilmiş siyah ve gayri mütenazir kaş, isterse şehlalaşır bir çift göz, sivri uzunca bir burundan mürekkep olan bu sima üzerine kalıpsız, püsküllü ekseriya tablosu etrafında seyyah-ı bir aram bir fes geçirerek endamı nahifine düğmelerinden biri veya ikisi eksik herhangi renkte olursa olsun bir ceket, yine onun gibi iliklenmesi tam olmayan bir yelek, bazen parçalarından biri, bazen ikisi, potininin koncuna binmiş bir pantolon giydirerek koltuğuna behemehal Rousseau'nun Konfesyonu ile Kontra Sosyal'in veya Voltaire'in ciltli ciltsiz bir iki kitap, birçok evrakı fersudenin huruç ve duhuline dayanamayarak iler tutar yeri kalmadığı için yerine başka renk astardan dikilmiş torbamsı cebine de risale, gazete, yazılı yazısız kağıt, pek aceleye gelecek olursanız mendil, para çantası yahut elinize ne geçerse doldurunuz. Bu vücudu biraz da yampiri yürütürken bakışlarına gelip geçenlerle istihza eder bir tarzı initaf veriniz, kendisini görmedinizse bile yevmi kıyamette teşhisi hususunda güçlük çekmezsiniz. Gençliğinde Abdulhalim Memduh'un en yakın arkadaşlarından olmuş bulunan Ali Kemal, Peyam'ın haftalık edebi ilavelerinde Ömrüm adı altında neşrettiği bir kısım hatıralarında onu şöylece tasvir ve tahlil eder. Bir garibel hilkat idi. Sırf gösteriş için elinden geleni yapardı. Daima herkesi harikulade hareketlerle mebhut kılmak isterdi ve garip o ki kılardı. Halbuki hakikatte öyle harikulade istidada malik değildi. Evvela Muallim Naci'ye fevkalhat bir adavet tutturdu. Hatta bir kere Arap harfleriyle yazılan muallim kelimesindeki ayın harfinin üstüne bir nokta koyarak Muglim Efendi diye mecnunane bir mektup bile yazdı. Sonra Abdülhak Hamid'e çılgıncasına bir muhabbet izharına kalkıştı. Cihanın aleyhinde bulunur, alemi zemmeder, önüne gelenin mübalağa ile taklidini yapardı. Fakat hoş sohbetti, her meclisi şenlendirirdi. Hıfzı lisan nedir bilmezdi. Bilmediğine göre de o devir için mücessem tehlikeliydi. Alenen bu halkın mülkünü seyret, harababat lazımsa, bu mülkün halikini söylet, sana feryat lazımsa gibi beyitler okurdu. Padişahtan en ufak zabıta memuruna varınca istihfaf ederdi. Bir gün Tepebaşı bahçesinde arkadaşlarla oturuyorduk. Bando Sultan Hamid'in marşını çalmaya başladı.
Astur! Haydi! Ya Allah!
Memduh da kurşun kalemiyle masanın mermerine şu beyti yazdı. Milletin vaye safa son demin ihbar eder, marşının sema gelen gibi murdar sesi. Gülmeye başladık. Lakin korkaklar aramızdan sıvıştılar gittiler. Abdulhalim Memduh hakikatte ciddi bir çalışma bilmezdi. Havaiyattan, nümayişten öyle mesaiye vakitte bulamazdı. Abdulhalim Memduh'un Ali Kemal ve diğer arkadaşlarıyla hürriyetten, inkılaptan, ihtilalden bahsetmek için toplandıkları yer Beyoğlu'nda Nikoli'nin gazinosuydu. Bir ara İstanbul halkını Abdülhamid'e karşı ayaklandıracak gizli bir cemiyet kurmaya kalkıştılar. Hatta padişahı Mithat Paşa'nın katili olarak ittiham eden bir duvar beyannamesi müsveddesi hazırladılar. Fakat içlerinden İzmirli Tahir Kenan'ın jurnali ile tevkif edildiler. Beyanname müsveddesi Abdulhalim Memduh'un üzerine çıktı. Uzun istintaklardan sonra her biri bir tarafa sürgün edildi. Bu arada jurnalci Tahir Kenan Fizan'a, Halil Kemal Halep'e, Abdulhalim Memduh da Konya'ya gönderildi ve aynı günde bir Rus vapuruna bindirilerek yola çıkarıldılar. Mersin yolu ile Konya'ya giden Abdulhalim Memduh'un menfası oradan İzmir'e, İzmir'den Bitlis'e, Bitlis'ten tekrar İzmir'e tahvil edildi ve nihayet İzmir'den Avrupa'ya kaçtı. Fahri Bey adında hamiyetli zengin bir arkadaşının yardımıyla İngiltere'nin cenup sahillerine yerleşti ve orada öldü. Şair olarak parlak bir istikbal vaat ediyordu. Namık Kemal'in ölümü üzerine yazdığı bir mersiye o devrin hürriyetperver gençleri tarafından ezberlenmiş, gözyaşlarıyla okunurdu. Kuyudi zulmü çak itmek için zincir bend oldun. Fakat her zalimin boynunda müthiş bir kement oldun. Hakikat sahibinden varsa şayan pesend oldun. Vatan hoşnut senden, hazır ol bezmi mükafata. Kopardım mevtini duydukta bir feryadı hürriyet. Hemen etrafa baktım, irmedi imdadı hürriyet. Yettim oldu mu mülk, ey eşrefi evladı hürriyet. Vatan hoşnut senden, hazır ol bezmi mükafata. Milli Kütüphane'nin büyük kütüklerinden olan Son Asır Türk şairlerinde Abdulhalim Memduh hakkında zengin notlar toplanmıştır. Şairin doğum tarihi kendisi tarafından yazılmış bir kıtada Hicri 1283 olarak tespit edilmiştir. 83 sali reblinde gelip aleme dehri görür görmez ben, geçtiği mihnetle rebli ömrüm sürmedim zevkini gam çekmekten. Abdulhalim Memduh'un babası 1890'da Hakkari mutasarrıfı iken ölen Ali Ragıp Bey adında bir zattır. Abdulhalim Memduh'un en yakın dostlarından Süleyman Nazif, anası hakkında gayet zarif, mevki edebisi mükemmel ve oğlu gibi müstehsi ve mukallit bir kadındı diyor.
Oğlunun sürgün hayatında yanından bir an ayrılmamıştı. Süleyman Nazif'in anlattığı şu fıkra latif olduğu kadar oldukça hazindir. Bitlis yolunda dağların birinde boğucu bir kar fırtınası tutulmuşlar. Bindiği esterin üstünde büzüle büzüle donmamaya çalışan bu şefkatli kadına sürgün arkadaşlarından Tevfik Nevzat acı bir kahkaha atarak "Valide, oğlunuzun mürüvvetini görüyorsunuz, padişaha dua ediniz" demişti. Bitlis günlerinden bahsederken diğer bir sürgün arkadaşı Tokadizade Şekip de şu satırları yazar. Memduh zaten pek bedbin ve pek fena bir halde bulunduğu için hepimizden ziyade müteessirdi. Fakat yine gülmek, güldürmekten geçemezdi. İran, Efkan, Tariki ile Mısır'a kaçmaya karar vermiş, ne suretle hareket edeceğimizi müzakereye başlamıştık. Nevzat, doktor, ben bir gün yine bu işin içinden konuşurken yanımıza Memduh geldi. İran tarikiyle kaçmak istediğimizi anlayınca kendisine mahsus tavır ile "Allah aşkına o yola bırakınız. Sultanahmet Şah Hazretlerine 15 lira ikraz eder, bizi alır" diyerek mamum çehrelerimizi güldürmüştü. Abdülhalim Memduh'un naaşı Nazlı Hanım adında Mısırlı hayırsever bir kadın tarafından Tunus'a getirtilmiş. Hayatında bir ara Tunus'ta kendilerine misafir bulunduğu sırada pek beğenildiği bir tepeye gömülmüştür. Nazlı Hanım bir müddet sonra şairin anasını da Tunus'a getirtmiş ve bu şefketli anaya da oğlunun yanına gömülmek saadeti nasip olmuştur. Mahmut Kemal İnan'ın son asır Türk şairlerinden nakledilen aşağıdaki şiir Abdülhalim Memduh'tan en güzel örneklerdendir. Acep yarim hangisinden gelecek? İki yol var şu ovanın yüzünde. Beni sever sağ yanımdan gelirse, soldan gelse sevgi yoktur özünde. Böyle dedim, niyet tuttum, bekledim. Sürü geldi, kuşlar geçti, gün battı. O yolların hiçbirinden gelmedi. Bahtım beni sevgide de aldattı. Tarihi Edebiyat-ı Osmaniye yazarın şöhretini borçlu olduğu eser Osmanlı Edebiyatı'nda edebiyat tarihi adını taşıyan ilk kitaptır. Mukaddimede edebiyatın önemini temas eden müellif birinci fasılda Türk dili ve edebiyatı hakkında görüşlerine yer vermiş, ikinci fasılda Sinan Paşa'dan Akif Paşa'ya, üçüncü fasılda Devri Teceddüt alt başlığıyla Akif Paşa'dan kendi zamanına kadar olan gelişimi anlatmıştır. Eserde bazıları çok kısa olmak üzere toplam 27 şair ve edebiyatçı hakkında bilgi verilmiştir. Abdülhalim Memduh'un bunlardan başka Londra'da 1902 yılında basılmış 2. Abdülhamid'e hedef alan bir broşür bulunmaktadır. Babası Ali Ragıp'ın adıyla yayımlanan Hukuki İdare ve imzası olarak çıkan Takvim-i Edebi adlı eserlerinde Abdülhalim Memduh'a ait olduğu belirtilmektedir. Ayrıca Mustafa Reşit Paşa hakkında Reşit Paşa adıyla bir biyografi kaleme almıştır. Müellifin Burhan adlı eserinin ikinci sayfasında verilen basılmamış eserler listesinde İclal, İbirar, Abdülhalim Memduh adlı manzum, ercüme olduğu belirtilen Şerait-i İçtimaiye ve Askerlik adlı mensur eserlerin isimleri yer almaktadır. Ali Kemal de Abdülhalim Memduh'un tutuklu bulundukları sırada kendilerine yargılayan Hüsnü Bey'i hedef alan Reis Bey adlı bir perdelik oyunu yazdığını belirtir.